Yeni kurulan Pekin Borsası, borsaya giriş yapan 81 şirketlik ilk parti ile beraber pazartesi günü işlem görmeye başladı. Listelenen şirketler arasında yeni onaylanan 10 şirket ve yeni üçüncü kurul olarak da bilinen Çin Ulusal Hisse Senedi Borsası ve kotasyonlarının seçilen katmanlarından transfer edilen 71 şirket yer alıyor. Yerel saatle 10.20 itibariyle listelenen 10 yeni şirketin tamamının hisseleri fiyatları %60'ın üzerine çıktığı için iki kez geçici olarak askıya alınmayı tetikledi. Bu hisseler ticaretin yeniden başlamasının ardından yükselmeye devam etti ve bir noktada %500'den fazla artarak zirve yaptı. Borsa yeni listelenen şirketlerin ilk işlem gününde fiyat değişikliğini sınırlamıyor ama hisse senedi fiyatları %30'un ya da %60'ın üzerinde dalgalandığında işlem 10 dakikalığına askıya alınıyor.